Sedo cevaplar mısın? Hayatındaki bütün şanslar tekrar verilse yine aynı kişi mi olurdun? Mesela bütün şanslardan şey ne ama? Yani şunu söyleyeyim. Ben hayatımı değiştirmek istemezdim ya. Yani abi neyin nasıl yanlış gideceğini tahmin edemezdim. Bir kere İrem'i tekrar bulamamaktan çok korkardım. O benim için önemli bir etken. Sadece şeyi düşünüyorum. Bunu daha önce de söyledim yayınımda. Benim çok abez bir ilişkim oldu chat. Zugali 08 eyvallah, hoş gelmişsin kuşum aramıza. Benim çok abez bir ilişkim oldu. Ben abuk subuk konuşanı direkt siktim bu arada. Tamam mı? Şimdi bilenler var. 2 sene boyunca ben kendimden 10 yaş büyük öğretmenimle sevgiliydim. Ciddi bir ilişkimiz vardı. Herhalde hayatımda değiştirmek isteyeceğim bir tek o olur. Bir tek o olur abi. Bak yine abuk subuk konuşan primat gamers'lar var bak. Neden Sedo? Bir dakika anlatacağım. Şunu bir alayım. Yani şöyle, tabii ki okuldan bir öğretmenim falan değildi. Özel ders hocamdı. Biliyorum kulağa tuhaf geliyor. <laughs> Özel ders hocam. Abi ben biraz yoğun bir yaşanmışlık oldu benim hayatımda. La çakma nerede? Dur. Submoda mı alsak acaba?
Ne yapıyorsun?
Selam abi, ben ilişkiyi anlatıyorum şey. Hoş geldin.
İlişkiyi mi?
Ne kadar güzelsin kadınsın sen öyle.
Ne anlatıyorsun lan?
Mua. Merve'yi anlatıyordum. Ya eskilere girdik sen yokken.
Abo ya.
Öp, çok güzel olmuşsun.
2 dakika yalnız bırakıyoruz.
Mua.
Hemen.
Çok güzel olmuşsun.
Eski basıldın moruk.
<laughs> Basıldın abi, basıldın.
Basıldın. Haberin olsun.
Ha işte bir tek onu değiştirmek isterdim. Geriye dönsem bir tek sanırım onu tercih etmezdim. Çünkü benim çok yoğun yaşanmışlık muhabbeti oldu. Ben o zaman ilk tanıştığım zaman 17,5 yaşındaydım ve bilmeyenler için söyleyeyim. Çok da şeyini ya, hani duygusallaşalım diye söylemiyorum. Bir info olarak söyleyeyim yani bunu. O dönem yeni kız kardeşimi kaybetmiştim. Kız kardeşim vardı 10 yaşındayken. Çok talihsiz bir şekilde maalesef kaybettik kız kardeşimi. O 10 yaşındaydı, ben de 17 yaşındaydım. Ondan önce de biraz sıkıntılı bir hayat vardı. Böyle daha şeydi yani, bu beni çok olgun olmaya itti diyeyim. Biraz da işte sıkıntılı bir vefatı oldu. Aile işte biraz çok şeye girdi. Çok duygusal anlamda yıprandık. Annem özellikle, babam annem çok fena psikolojik sıkıntıya girdi. Hızlı büyümek zorunda kaldım diyeyim. Ondan önce de yaşıtlarıma göre az çok olgun bir çocuktum diyebilirim ama o bayağı tırmandırdı yani bazı şeyleri. Sonra ben böyle kendimi çok fazla yani yaşıtlarımdan çok uzaklaşmış bir şekilde buldum bu muhabbetlerden sonra.
Ciddi anlamda böyle baktım ve dedim ki yani benim dertlerim, benim kafamdaki dönen olaylar, düşüncelerim, hayallerim, hedeflerim, sıkıntılarım hiçbiri benim yaşıtlarımla uymuyor. Sonra ne oldu? İşte bir üniversite sınavına hazırlanıyordum ve özel ders hocamız vardı. Çok bilgili, kültürlü bir kadın. Tarih okuyordu zaten. ODTÜ, 3 üniversite okuyordu. İkisini bitirmiş. İşte ODTÜ bitirmiş. Ondan önce bir tane özel bitirmiş. Okuyordu yani. Deli gibi okuyordu. Ve ben de tarihe çok meraklıydım. Bayağı sohbet, muhabbet falan. Bir de şimdi iyice bir yaşanmışlıklardan dolayı ağırlık desen işte böyle bir hafif olgunlaşma ya da belki o onun hayali diyeyim. Çünkü daha 17,5-18 yaşındasın, ne kadar olgun olabilirsin bir yerden sonra o testosteronlar, o şeyler, hormonlar falan çok fazla devreye giriyor. Hal böyle olunca işte böyle çok iyi anlaştığımız bir şey oldu. Ben direkt söyledim. Dedim ki ben hani senden hoşlanmaya başlıyorum biliyorum. Bu durum normal olabilir. Çünkü işte biraz daha böyle statün var şu anda gözümde. Öğretmen statüsü işte bir şey öğreten. Çünkü insan psikolojisinde öyle şeyler vardır. İşte senden daha yüksek konumdaki insanlara veya senden daha etkin, bilgili insanlara ister istemez ilgi duyabiliyorsun. Dedim bu böyle bir şey de olabilir. Veya gerçekten hakikaten hoşlanıyor da olabilirim senden. O dedi ki sen daha küçüksün. Sen bak yani bak sen daha küçüksün bak. Tamam biz böyle devam edelim falan dedi. O da çok sıkıntılı bir kadındı. Bazı problemleri vardı yani. Neyse biz 6-7 ay bunu bile bile arkadaşlığa devam ettik. Sonra ama bir yerden sonra yani şu da var arkadaşlar. Biri birinden hoşlandığını bilince ve aynı samimiyette arkadaşlık devam edince ben daha bunun şeyini görmedim de yani. O bir ilişkiye dönüşüyor bir yerden sonra. Ya bir tarafın kopması lazım. Çünkü aynı samimiyete devam ediyorsun ve biri birinden hoşlanıyorsa elbet ilişkiye dönüyor o olay. İlla ki arkadaşlık bitiyor ve ilişkiye dönüyor ve bizim de öyle bir süreç başladı. Sonra 2 sene devam etti bu olay. Ciddi bir ilişkimiz vardı yani şey değildi böyle. Hiç arkadaşlarımın arasında taşşak yapanlar falan olur. Bak Ulaş geldi bak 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 bak. Ama adamı demiş. O kaç yaşındaydı işte ben 18 yaşındaydım, o 28 yaşındaydı. Ciddi bir ilişkimiz vardı ve böyle şey ama biraz kasıntı da bir ilişkiydi. Şimdi 18 yaşında, 17 yaşında, 18 yaşında kendi kimliğini ne kadar oturtabilirsin, ne kadar oturttum desen de oturtmuyor. Şimdi o zamanlar nasıldım biliyor musunuz? Böyle devamlı şarap tadımı yapan, sürekli işte kültürel konuşmalara giren, hiçbir şekilde işte nedir onun ismi entelektüel olmayan konuşmalara girmemeye çalışan kendi samimi arkadaşım değilse. Bir tek samimi arkadaşlarımın yanında kendim olabiliyordum. Şimdi karşında çok kültürlü birisi var.
Ciddi anlamda dolu bir kadındı Merve ve çok kitap okurdu. Çok hani öğrenirdi çünkü işi buydu. Tarih okuyordu ve sürekli entelektüel konuşmalar, şarap tadımları, işte şarap hangi peynirle iyi gider falan. Bir iki sene böyle geçti. Sonra ben işte üniversiteye gittim. Ufkumuz açıldı, anladın mı? <laughs> Üniversiteye gittim sonra ben. Şöyle bizim ilişki çok sıkıntıydı. Yürüyebilmiş olması bile çok ilginç. Bizim ikinci ilişkimizin ikinci ayında Merve Erasmus'a gitti. Bir seneliğine İspanya'ya gitti. Ve 6 ayda bir falan görüştük sadece. İşte Türkiye'ye geldiği zaman görüştük. O zaman hani biter bu ilişki falan kafasındayken yine de devam etti. Sonra benim üniversite zamanım geldi. Ankara'daydık o zaman. Benim üniversite zamanım gelince ben Eskişehir'e taşındım. Bu sefer yine 6 ayda bir, 3 ayda bir görüşmeye başladık. Çünkü onun okulu var, benim okulum var. 2 sene uzak ilişki abi. Adam akıllı birbirini görmemişsin falan. Bir de o zamanlar şeyim 19-20 yaşındayım. Böyle biraz da evlenme muhabbeti falan açtı. Çünkü biraz da yani şey ne kadar kendini modern işte Türk kalıplarına sokmak istemese de böyle işte benim evlenme yaşım olmaz, istediğim zaman evlenirim falan, sikim Türkiye işte örf ve geleneklerini dese de o böyle geç kalınmışlığı biraz hissediyordu. Çünkü işte yaş 28 olmuş, 30 olmuş, hala üniversite okuyor, işe başlamamış, evlilik desen yok, işte çocuk yok, mal varlığı yok, hiçbir şey yok. Yani bir geç kalınmışlık vardı yani. Devamlı böyle hafif hafif alttan alttan evlenme, evlenme falan geliyordu. Ve bu beni çok psikolojik olarak zorluyordu. Yani o zaman hoşlanıyordum da ondan. Sevmiyormuşum ama sevdiğimi İrem'i görünce anladım gerçekten. Yani o hoşlanmaymış sadece. Sonra neyse evlenme muhabbetlerini falan böyle savuştururken ona da büyük bir şok oldu herhalde. Çünkü daha bir sene önce ya ne evlenmesi işte işimizi gücümüzü falan kuralım derken bir sene sonra İrem'le evlendim. Ona da travma olmuş olabilir bu olay. Ama gerçek bir şey değilmiş demek ki yani. Yani gerçek bir şey değilmiş abi. Böyle bir alfaymış. <laughs> Umutsuz Jacoben. Eyvallah kuşum, hoş gelmişsin. Dodge Master. Nasıl ayrıldınız? Ayrıldık abi direkt yani. Ben daha fazla yürüyemediğini söyledim bunu. Yani abi 2 sene uzak ilişki çok zor bir şey. İlişkilerde devamlı uzak olmak ciddi anlamda zor bir şey. Yani o topun altına gerçekten aşık değilseniz girmeyin yani. Hani böyle dünyaları yakarım kafasında değilseniz, yani hoşlanıyorsanız girmeyin o topa abi. Hell Watchman hoş geldin yavrum aramıza. Kesene bereket. Çünkü abi bir yerden sonra hakikaten şöyle oluyor. Bir de gençlik yaşında, hızlı zamanlarında benim çok tehlikeli bir dönemimde ben gene iyi dayandım. Üniversitedeyim. O zaman böyle işte spor yapıyorum, çok bakımlıyım, saçlarımı her gün yapıyorum falan böyle İşte hani yaşın da genç, ilgiyi de seviyorsun. Ve üniversitede böyle devamlı hani birileri sana ilgi gösteriyor ama elin kolun bağlı. Hani sevgilin desen yanında değil. Ama ben dayandım yani. Çok uzun süre dayandım. Gelecek, bak bu hisler de geçecek. İşte şey ilişkimiz düzenli şey olacak ama bitmiyor amına koyayım. Hani devamlı ayrıyız. Yanımda değil, ben onun yanında değilim. Bir yerden sonra dedim ki yani hani ben gerçekten hani ilgimi odağımı kaybetmeye başladım ve gençliğimle beraber artık hormonal olarak ciddi anlamda başkaları beni etkilemeye başladı vesaire muhabbetine getirdim olayı. Çünkü biz bir arada değiliz. Yani ben sana sadık da kalmak istiyorum. Böyle bir olay yapmak istemiyorum. Aldatmak istemiyorum. O yüzden hani en iyisi biz bunun sonunu getirelim çünkü yürümüyor. Yürümedi yani. Öyle de. Ya bak mesela Pepega'nın tam tanımı. Abi ben anlamadım. Kadın seni seks oyuncağı olarak mı kullanıyordu? Abi anlamadım bak şimdi abi. Benim kafamda sadece yarraklar var abi. Böyle loblar tamamen yarraktan ibaret abi. Aa, kusuruma bakma. Kadın seni sikiş oyuncağı olarak mı kullanıyordu?
Evet.
Yani kafa sadece loblar sikten ibaret olunca bir tek bunları düşünüyorsun abi. Yapacak bir şey yok. Koko Popo eyvallah hoş geldin abi aramıza. Kesene bereket. Ne okudun? Hala okuyorum. Çizgi film animasyon Eskişehir'de güzel sanatlarda. Sadece loblar sikten abi böyle normal beyin lobları var ya onun büklümü yarrak gibi düşün. İlk yaptığın iş neydi? Ben oyun sektöründe çalışmıştım ilk 16 yaşımda. Şimdi hem oyun sektöründe çalışıyorum hem yayın yapmaya çalışıyorum. Yani yayın daha öncelikli işim, ana işim. Nizucum 13. ayın kutlu olsun kuşum. Sedo adam demiş. Eyvallah sağ olasın. Süremiz bitti de şimdi kendimden bir şey anlatıyorum be abi. Hafif compromise edebiliriz süreyi bence. Beatlu hoş geldin yavrum. Kesene bereket. Sedom IRL çok uzun sürecek mi? Yok, IRL çok uzun sürmez ama şimdi sohbet muhabbet yaptık ya, ben oraya biraz daha süre biçtim chat. Bugün Dear Life 2 oynuyoruz. Spot Arif 2. Hasta değilim. Bir dakika, hasta mısın sen hakaret anlamında mı yoksa gerçek soru mu? Anlamadım ama ben gerçek soruymuş gibi algılayayım. Duştan çıktım. Gözlerim kıpkırmızı, burnum tıkandı. O yüzden böyleyim.
Sen uçmadın sen.
Ben duş aldım sen yokken aşkım. Ben duş yaptım. Bıcı bıcı yaptı Sedat bebek. Bıcı bıcı çıp çıp. Ne yürümedi? Ayrıldınız mı abi? Yeni geldim. Sorry. Abi ama her gelene yeniden açıklayacaksak olmaz ki baba.
Lan millet bize ayrıldık falan sanmış ama.
Hayır. Yürümedi abi İrem'le olmuyor yani.
<laughs>
Çocuğu yaptık ama dedim ki ben sektir.
Onu da şey değil mi? Ben de yayından öğreniyorum.
Evet abi hani İrem'in de haberi yoktu.
<laughs>
Şimdi yanıma oturdu yayından öğrendi. Merve'yi çok merak ettim. Yani göstersem sence sıkıntı olur mu ya? Bulabilir miyim onu da bilmiyorum ki. İsmini falan da Deniz.
Gerek var mı aşkım?
Yok bence de yok ya. Ne alaka evet. Ben Doğru, sen yüzünü unutayım istiyorsun.
Yani Ya ne alaka?
Ben onu hiç hatırlamıyorum istiyorsun değil mi? Sen var ya çok kıskanç var ya, bak bak bak.
Kimsenin yüzünü göstermem ben yani tanıdıklarımdan.
Sen çok kıskanç. Yok göstermeyeyim.
Hele hele bana bilenmiş birinin yüzünü hayatta göstermem işte yani.
Şey. Ya zaten bizim çok sıkıntılı bitmişti ilişkimiz. Bana Allah belanı versin falan diyeydi son.
Bana savcılıkla anlatırsın derdin abi sonra.
Evet doğru diyorsun. Şey bilenmedi bana ya. Yani en son konuşmamız Allah belanı versinle bitti.
Abi hiç bilenmem.
Evet. Orası öyle ama benim bir günahım yoktu abi. Yani çünkü ben mesela çok küçüktüm. İrem'le biraz daha gözlerim açıldı diyeyim bazı konularda. Yani çok fucked up bir ilişkimiz vardı. Şimdi bazı şeyleri anlatamam ama bir yerlerde şunu söyleyebilirim sadece. Benim küçüklüğüm, masumiyetim biraz suistimal edildi abi. Normalde çoğunuzun kabul edemeyeceği bir şekilde yürüyordu bazı şeyler. Yani en basitinden şunu söyleyebilirim. Mesela eski erkek arkadaşı vardı, tamam mı? Adamla ayrılmışlar. Ama adam devamlı bunun peşinde.
La bari ismi değişik söyleseydin.
Ya bir şey olmaz arkadaşlar. Şey adı da değişti bu arada. Öyle bir kadın.
Ha.
Değiştirdi adını. İlginç yani. Neyse devamlı böyle adam peşinde, bu da istemiyor adamı. Ama adamın da gönlü kırılmasını istiyor. Çünkü 10 yıl boyunca beraber yaşamışlar. İşte 10 yıl boyunca bir ilişkileri olmuş vesaire. Adamın da hani üzülmesini istiyor adam. Böyle Ankara'dayız işte, ne bileyim geziyoruz falan, el ele tutuşamıyoruz. Neden? Çünkü adam oralarda çalışıyor, görürse üzülür. Aslında aklım olsa ya siktir diyeceğin bir iş. Ama işte o zamanlar küçüksün, aklın ermiyor, aşık olduğunu zannediyorsun. Böyle aptal şeylere okey diyorsun. Verebileceğim tek tavsiye, abi aşk için dahi olsa karşıdaki insan sizi suistimal ediyorsa kendinizi kullandırtmayın abi. Ben bu tarz birçok şeye okey dedim yani bir süre boyunca. Tabii ki bir süre sonra bitti bu olay ama hani gerçekten suistimal oldu orada. Bayağı oldu yani. Yo, ayakta uyutma muhabbeti falan değil veya art niyetli bir şey yoktu. O da orada iyiliğini düşünüyordu orada ama benim ne düşüneceğimi umursamadan iyiliğini düşünüyordu. Sıkıntı oradaydı yani. Denizcancım 26. ay selamlar, iyi yayınlar, eyvallah. Şurokcum 2. ay daha iyi. Nasıl değerlendirebilirim aboneliğimi bilemiyorum. O kadar izliyoruz, bari aboneliği sana gönderelim, seviliyorsun. Eyvallah kuşum, çok çok teşekkür ederim, sağ olasın. İrem'e nasıl vuruldun? Abi İrem bayağı yıldırım aşkı muhabbetiydi ya. Ben gördüm İrem'i. İlk başta biz normalde internetten falan tanışıyorduk. Hiç öyle bir şey yoktu aklımda.
Öyle mi anlatılır aşkım internetten tanışmamız sanki MSN'den tanışmış.
Ha, tamam da internet üzerinden tanışıyorduk ama sonuçta. Ya tamam, hiç bilmeyen için anlatayım, bilmeyen kaldı mı bilmiyorum bu efsanevi hikayeyi ama ben R6 oynuyordum ve solo oynuyordum. İyi de oynuyordum ama anlar mı? Birisi çekiyordum, basıyordum yani. Neyse bir gün İrem geldi. O da oyun arkadaşları arıyormuş. Onlar da 3 kişilermiş. Artı 2 artı 1 bulmaya çalışıyorlarmış. Beni görmüşler. İşte İrem böyle hani benimle bir oyun oynayıp görmek istemiş ortamı. Geldi İrem abi. O gün 4'e 4 maç ilerliyor. Son el abi 4v1 eli aldı. Tamam mı? Clutchladı eli. Sonra dedim ki ben de, vay amık bu kız oynuyormuş, ben bununla takılayım dedim. Öyle tanıştık. Belki o gün clutchlamasa görüşmüyorduk. <laughs> O gün öyle clutchlamasa hardcore görüşmüyorduk belki de. Neyse işte sonra görüştük. Bayağı uzun takım kurma muhabbetleri falan oldu İrem ve arkadaşlarıyla.
Beraber yayın yapıyorduk işte mesela.
Beraber yayın vesaire yapıyorduk. Bayağı güzel bir denge tutturmuştuk yani. Sonra ben ilk İrem'i gördüm. Hani yıldırım gibi bir şey vurdu yani. Ben daha önce hiç yaşamadığım bir şey yaşadım orada. Sonra zaten bir iki hafta sonra da dedim ki İrem'e ben seninle evleneceğim yani. Hani daha o zaman aslında baktığın zaman çok manyakça bir karar. İrem'i tanımıyorum. Belki ailesi mafya, belki kendisi drug dealer, anladın mı? Hani hiçbir şeyini bilmiyorum ama ben dedim İrem'e ben seninle evleneceğim. Hayatım kararından da hiçbir zaman pişman olmadım. Pişman da ettirmedi sağ olsun. Güzel yani, çok memnun. Bu kadar çok şanslı bir adamım yani gerçekten.
Henüz.
Çünkü bu kadar yolo bir karar alıp bunun bu kadar benim için iyi çıkması. Ben ilişkimde hiçbir problem yaşamadım. Hiç de bir sıkıntı görmedim de yani. O da benim tarafımdan görmemiştir, değil mi? Dayakları saymazsak. Sadece işte biraz yorgunluğumuz var.
Mizah.
O yorgunlukta tabii ki bebişin olması. Yani mesela normalde bana gelip deseler ki bundan bir iki sene önce Sedo 21 yaşında, 20 yaşında evleniyorsun, 21 gibi de çocuğun oluyor. Ha siktir lan derim, hani hangi Sedat bu şu amuk falan derim ama hiç yani düşünmedim bile. Sadece işte Katya ilk olacağı zaman hani zamanı mı değil mi onu tartıştık. O da çok kısa bir konuşma oldu yani bir gün konuştuk ve karar verdik Katya'ya. Yapıyoruz dedik Kato'yu. Kato olacak dedik yani. Ve böyle kuruldu aile. Ulan İrem'le nasıl tanıştığımı anlatıyorum. Jaho'yla nasıl tanıştığınız sorusu geliyor. Baba yani ne alaka şimdi? Ne alaka Jaho?
Bir ona da aşkım hayatım deyip duruyorsun.
Ya ben ona demiyorum, o üstüne alıyor.
Sorarlar şimdi.
Aşkım, hayatım, bah be aşkım bebeğim. Şimdi olayları geç de sen gerçeği de bana KYK borcu için evlendin değil mi? Ben KYK borcu almadım abi. Abi bu devlete borçlanmak ölümdür ya. Vallahi ölümdür. Aşkım malzemeleri sana versem sen bizi sigralaya migralayabilir misin mesela?
Ben içeri gidiyorum yardıma.
Ne yapacaksın?
Balık yapıyoruz.
Balı ne yiyeceğim ben, buraya gelecek mi yemek?
Bilmiyorum o bana nasıl davrandığına göre değişir o olay işte.
Arkadaşlar bana bakmıyor İrem, böyle ilişkinin puh anasını.
Duyuyor musun?
Efendim bebeğim?
İyi davranırsan gelir öyle.
Gel bebeğim, hayatımın aşkı. Gel, gel aşkım bir tane. İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.
Alnıma niye vuruyorsun?
Kel kalıyorsun sen.
Sen kel kalıyorsun galiba abi.
Sen kel kalıyorsun ha. Açılmış.
<laughs> Abi bak yanlar gidiyor gibi.
<laughs>
Sen bak bir dikkat et abi.
Yani böyle
<laughs> Annene havaalanı yaparım abi.
Katya'yla birebir aynı olması peki.
<laughs> Ya Kato'yu bir getirsene ya. Biraz takılayım onunla.
Katoli.
Sedo kaçırıldıysan söyle. Ne iş yapıyordun? Onun öncesinde benim kendi işim çizgi film animasyon muhabbetleriyle uğraşıyordum abi. Getir Kato.
Güzeller güzeli bir prenses getirdim.
Abu bak bu da benim gibi. Gel annene havaları kuralım ben. Sonrasında salacağım, sizi bulur zaten o. Tamam mı? O beni bulur.
Ya ben gideyim yani.
Yo, istiyorsan kal tabi. Şşt boncuk. Bak orada ne var? Evet, bu ne böyle? Evet. Sen rockstar mısın? Mua. Senin alnını yerim. Bak bak alnına bak. Babasının alnı aynı.
Dur saçını düzelteceğim, dur.
Düzelt saçını bebeğim.
Onu ortaya çekersen oraya bakar bu arada.
Nereye? Ha, buraya mı? Doğru diyorsun.
Ekranı oraya koyarsan.
Devamlı kendini görüyor ya chat, oraya bakıyor.
Evet.
Bak Kato.
Aa, o kim? Heh, Kato.
Çok güzel büyüdün ya. Çok güzel bir kız oldun sen ya. Evet, ne yapıyorsun? Kendine mi bakıyorsun oradan?
Kız kız Katya. Nasıl erkek olabilir ya?
Böyle erkek mi olurmuş ya?
Niye erkek sanıyorlar kızımı?
Bebekken çok anlaşılmıyor ama ya.
Saçını iki kulak yapmışım. Nasıl anlaşılmıyor?
Abi Iffel Exo diyene abonelik hediye etmiş. Çok çok teşekkür ederim kuşum.
Saçları o kadar kıvırcık ki yani toplayınca şuna bak.
Saçları benimle aynı bu arada saçları ya.
Bu kadar uzun aslında. Görüyor musun?
Bak sana tipi. Benim de böyle. Hatta benim küçüklük fotoğrafımı açayım. Benim küçük halime de İrem'in küçük haline de ilginç bir şekilde çok benziyor. Bak dur. Ne oldu, neye gülüyorsun? Sapık kız. Sapık. Instagram'ımda var. Takip de atmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs>
Belki sponsorluk cart curt alırız. Biz de böyle samimiyiz, anladın mı? Direkt söylüyoruz yani. Bu sen misin lan? Bu sen misin? Dişler de aynı bu arada.
Benimkiler de öyleymiş.
Efendim?
Ayrık ayrık seninki de.
Aynı, evet.
Pirinç gibi.
Çok benziyor ikimize de, anlamadım ki yani.
<laughs> Evet.
Tuhaf. Tuhaf. Şakamatik Kato. Yerim seni. Miyav. Miyav diyeceğim mi yine?
Miau.
Evet, o ne? O sensin. O sensin. Ne yapıyor böyle? Boncuk çocuk seni.
Miau.
Seni boncuk çocuk seni. Yo bakmayın siz, İrem'e de felaket benziyor bu arada. Baya benziyor.